Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlere kat ittifakı ile kat mülkiyetli arasındaki farklardan bahsedeceğim. Kat ittifakı müteahhit bir parselde inşaata başlarken anlaşmalı olduğu proje ofisiyle beraber ilgili belediyeden imar çap formu ve kod kesit formunu alarak planlı alanlar tip imar yönetmeliğine varsa o bölgede belediye meclisinin veya encümenin kararına göre yapılaşmaya gider. Yapılaşmaya giderken belediyeye mimari proje, statik, elektrik ve mekanik projelerini sunar. Belediyenin kontrol mühendisleri uygun gördüğü takdirde müteahhide kazı ruhsatı verir. Ve bu ruhsat verildikten sonra kat ittifakı yani ortak mülkiyet hakkı dediğimiz bir tapu durumu meydana gelir. Yani henüz tamamlanmamış ve proje aşamasında olan bir tapu türünden bahsediyoruz. Ve yine müteahhidin anlaşmalı olduğu proje ofisi ve yapı denetim firmalarının belirli aralıklarla yani inşaatın devam eden durumlarına göre %10, %20, %60, %90 hak edişlerle beraber ilgili belediyenin birimlerine müracaat ederek kontrol mühendisleri tarafından inşaat yerinde incelemeye alınır. Yan bahçe, ön bahçe, arka bahçe mesafeleri, asansör, merdiven boşlukları, odalar varsa bağımsız dükkanların metrekareleri hepsi kontrol edilir. Ve projeye göre herhangi bir aykırı durum söz konusu değilse yapı kullanım izin belgesi yani iskan belgesi verilerek daireler veya dükkanlar kat mülkiyetli tapuya kavuşmuş olur. Kat mülkiyetli tapuda bağımsız bölüm numaraları ve birim metrekareler net bir şekilde yazılmış olur. Bu ve buna benzer videolar için takipte kalın.